Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en zor oyunu oynayacağız. Yani kısa isim sonra veririm. Bu oyun çok iyi oyun. Yani bayağı bir zor oyun ayrıca. Bu e- klasik klasik ceza, yani klasik. O eskisi eskisi yani biz eskiyi oynayacağız. Şimdi böyle bir oyun, girişi böyle. E, gidelim bakalım. Ah. Yok. E, yok tamam. E böyle mi? <laughs> Yanlışlıkla aşağı düştüm ve iki tane tuzağı gördüm. Orada bir köşe boştu. Herhalde şöyle yapacağız. Galiba şöyle. E, ha, yok. Şu köşeye atlayacağız. Eski. Klasik. Eskisi oynuyoruz. Çünkü eskisi daha iyi. Daha da zor. Ha, geçtik. Oh. <laughs> What? Fe. Ah ah. Ya ne oldu bana? Koş koş. Vıy, oldu. Şimdi nasıl atlayacağız? Acaba şöyle bir şey yok. Aa, oluyordu. Acaba demek şöyle yapacağız. Buldum. Yok, olmadı. Geçemedik. Yani adı üstünde dünyanın en zor oyunu. Bura kolay aslında şu anda. Yani sonunda var ya, çok kötü zorlaşıyor. Hem de çok kötü. Bil anlayamazsınız. Hayır, geçemiyorum. Yani biz şu anda kolay yeri bile geçemezken geçe, yani geçemiyoruz ama ya yeter, geç şurayı. Ya ne oldu bana? Geçemiyorum arkadaşlar. Sorun var. Bu video kadar. Sinirimden videoyu bile bitirebilirim şu anda. Çok sinirlendim. Ya. Koş, koş, zıpla, zıpla. Bir de şu eğiliyor. Eğil. Fış. Aa, oluyordu be.
Olur, yaparız. Hop oldu. Acaba şöyle bir şey mi yapacağız? Oo, hadi gel. Ya tam kazanmışken delireceğim. Tüh. Hadi be, hadi be, hadi, hadi. Ya oluyordu. Ya tam olacak olmuyor. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Aa. <laughs> Ne oldu, ne oldu derken düştük. Oyun yine bizi şaşırttı. Çok beklemeyecekmişiz orada. Ay. Koş. Yaparsın. Yaparsın. Az daha düşüyorduk. Hop. Ya kaybettik. Yaparım, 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 yaparım. Yaparsın. Kuki altmış dört. Yaparsın. Kuki altmış dört. Evet arkadaşlar. Ya. Çok gıcık. Şu anda çok fena ölüyorum. Sinirden güle, gülüyorum. Yani güldüğüme bakmayın nasıl dayanıyor falan. Sinirden gülüyorum şu anda. Ya. Ya o. O kadar da değil ya. Tamam oyun zor da bu kadar da zor demedim de. Ya zormuş. Arkadaşlar daha ileriyi göstermedim size. Ama oyun ilerisi çok zor. Bir kez ben oynadım bunu çok eskiden. Ama çok eskiden. Yoksa şu anda geçerdim bu seviyeyi. Şu anda oynasam. <clears throat> Ee, orada sonu öyle bir zordu ki geçilmiyordu. Geçilmiyor. Ya burayı bile geçemiyor. Sonunu geçene yüz lira veririm. <laughs> Gerçekten yani o derece. Geçtik. Vay be. Ama sonunu geçen ah. Ne oluyor bana? Geçemiyorum hiçbir şeyi. Hop oldu. Koş. Pro. Pro. Ne yapayım? Hı. Ha. Hey. Aa oldu. Ben böyle öylesine yapamam. Korktum aniden eğildim. Şimdi ne olacak? Oğlum korkuyorum lan. Şimdi ya böyle geliyormuş üstüme tam yanına inince.
Aa, geliyor. Gerçekten geliyor. Hop. Oh. Ne oldu lan az önce? Geleceği görebiliyorum. Ben bir süper kahramanım. Şimdi geleceği göre görüyorum. Ne yapacağım? Şimdi zıplayacak karakterim. Şimdi eğilecek. Şimdi ileri gidecek. Şimdi geri gidecek. Şimdi zıplayıp gidecek. Zıplayıp gidecek. Gidecek gidecek. Tamam bak geleceği görüyorum. Vay be, süper güçlü ben. Kandırma lan beni. Ya bak kandırmaya çalışıyor. Ha, oh. Acaba yedi, yediyi oynayalım arkadaşlar. yediye bastım. Vıy. Aa. E hadi zor. Oh. Ne oldu az önce? Bir şey mi oldu? Oh. Herhalde böyle yapacağız. O ilk defa oynama, yani bunu bir kez oynadım ama geçebiliyorum. Vay be. Nasıl bir insanım ben? Oy. Oy. Oh. <laughs> Ya daha hiçbir şey yapamıyorum. Hayır. Ya yapabilirim. Bunu yapabilirim. Ben buna layığım. Fı fı huya. <laughs> Neden geçemiyorum ben bunu? Ya sinirden ağlayacağım. Ya çok kötüyüm. Bir geçemedik. Ya. Ya Allah. Koşacağım ben. Ne olursa olsun. Ah. Acaba şöyle bir şey yaparsak ne olur? Dediğim. Kesin bize bir şey yapacak. Kesin. Ha. E, şöyle bir şey yaparsak. Boş ver. Şöyle bir şey de dersek. Yok olmadı. Şuraya atlayacaktım da. Evet devam edelim. Hu, hu. Ya Allah. Ya. Tam geçiyorum geçemiyorum. Tam geçiyorum geçemiyorum. Bu ne, ne biçim oyun arkadaş? Bu, bu oyunu bitiren biri varsa helal olsun. Hop. Acaba tam şurada inersek bir şey olur mu? Şöyle zıplasak. Tamam tam çizgide. Ya. Eskiyi oynuyoruz biz arkadaşlar. Ha? Yeniyi değil. Şimdi de yanlış anlamayın. Yenisi de bayağı bir zor da. Bu, bu daha da zor. Gerçekten bunun son, onun sonu çok kolay. Bunun sonu öyle bir zor ki.
Anlatamazsın. Anlatamam. Öyle öyle böyle değil. Çok zor. Anlatırken bile kaybediyorum. Öyle yani o derece zor. Fıt fıt. Ya. Ya olmuyor arkadaşlar. Yaparsın be. Yaparım ben. Ben yaparım. Ben proyum. Ben hacker'ım. Bunu yaparım ben. Hı. Ya. Koş Meli Meli koş koş koş. Aa, o neydi? Havada zıpladım. Acaba öyle bir şey mi var? Yok olmuyor. Aa oldu. Yok olmadı. Ya niye oldu? Bir dakika. Karakter de olabilir mi? Dur nerede? Ee, şeyi bulayım. Karakter nereden değiştiriliyordu? Bulamadım. <laughs> Evet devam edelim arkadaşlar. Hop. Ya <laughs> beceremiyorum. Hı, hı. Ya. Ya ben yediyi oynayacağım. O daha da kolay. Yöntemi çözdüm. Böyle aa. Vay be. Ulan tek oynayışta buldum. Burayı gerçekten bak gerçekten eskiden oynadım. İlk defa oynuyorum neredeyse. Neredeyse. Çok eskiden oynadım. Oy vay be. Şöyle zıplayayım. Oh oh. Öylesine de şuraya zıplamayı denedim, buraya düştüm. Vay be. Bu ne? Ha, bu böyle giderken zıplamaya çalışacağız. Yok olmadı. <laughs> Becerim. Yenisi çok kolay, gördünüz mü? Yallah. Oh. <laughs> Yani o kadar da kolay değil. Böyle hafife almayın. Bunun sonu çok kolay. Bu, ama eskisi de her yeri zor. Fıt. Fıy fıy. Vay be becerdik. Şimdi şöyle zıpla. Ya niye olmuyor? Niye beceremiyorum? Hadi yaparım ben. Ben yapamazsam kimse yapamaz bunu. <laughs> Şaka şaka. Bunun ismi galiba şeydi. Adventure mi? Öyle bir şey. Ya Tuzak Macerası iki. Gerçekten bu dünyanın en zor oyunu. Gerçekten. Bir de daha tırmanma oyunu var da. O da fazla like gelirse oynarım. Bayağı bir like. Mesela dört bin like, on bin like. Ama gelirse yani.
Ve beş bin abone. Gelir mi la acaba? Ki gelmez. Ben gelir ya da inanıyorum. Aa, oldu. Bak. Abone gelir dedik. Geçti adamımız. <laughs> Bir yanlışlıkla durdurdum da. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın, yani çal çalın sarı. Ee, like atıp abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız çıkabilirsiniz. Bye bye.